Herkese merhaba. Abone olup like atar mısın? Dogecoin sıfır virgül yirmi bir doların üzerinde. Yatırımcılar için fırsatlar ve riskler. Dogecoin sıfır virgül yirmi bir dolar seviyesini aşarak otuz üç milyar doları geçen piyasa değeriyle yeniden gündeme oturdu. Bu kırılım, yatırımcıların ilgisini artırırken, kripto piyasasında Doge için yeni bir hikayenin başlayabileceğine dair sinyaller veriyor. Neden yükseliyor? Son bir haftada yüzde dört artış yatırımcıların yeniden risk iştahı kazandığını gösteriyor. Altcoin piyasasındaki likidite. Analist Ali Martinez, mevcut fiyat yapısının güçlü bir ivmeye işaret ettiğini vurguluyor. Protokol geliştirmeleri. Dogecoin ağı için önemli bir öneri masada. Yıllık arzın beş milyar Doge'den beş yüz milyona indirilmesi gündemde. Bu değişiklik, Doge'nin enflasyon modelini Bitcoin'e yaklaştırabilir. Daha sınırlı arz uzun vadede fiyat desteği. Risk, madencilerin teşviklerinin azalması, ağ güvenliği tartışmaları. E T F beklentileri. Doge için en büyük gündem maddelerinden biri E T F olasılığı. Grayscale ve yirmi bir Shares, S E C E başvurularını yaptı. Onay ihtimali iki bin yirmi beşin son çeyreğinde yüzde seksen doksan arasında değerlendiriliyor. Bitcoin E T F'leri ilk yılında yüz kırk milyarın üzerinde yatırım çekmişti, benzer bir giriş Dogecoin için de ciddi talep yaratabilir. Risk tarafı. S E C reddi halinde, Doge'nin geçmişte olduğu gibi sert bir düzeltme yaşaması mümkün. Yatırımcılar için çıkarımlar. Kısa vadede E T F spekülasyonları ve arz tartışmaları fiyat oynaklığını artırabilir. Orta uzun vadede E T F onayı ve arz düşüşü senaryosu, Dogecoin'i kitlesel benimsenmeye bir adım daha yaklaştırabilir. Temkinli olmak isteyenler için, yatırım kararını, olası E T F haber akışı ve ağdaki gelişmelerin hızına göre kademeli almak daha dengeli olabilir. Özetle, Dogecoin şu anda fırsatlarla dolu ama riskleri de beraberinde getiren bir dönemeçte. Yatırımcılar için kritik nokta, E T F süreci ve arz reformunun gidişatı olacak.